Genişliğinde kesiyorum. Ondan sonra deseni çiziyorum. Deseni çizdikten sonra bıçakla oyuyorum. Bıçakla oyuyorum. Kendi kafamdan yani onu desene göre oyup çıkarıyorum. Bir günde sürüyor, iki günde sürüyor, 3 saatte sürüyor, kalıbına göre, kalıbın desenine göre. Yani elimde kolumda kesilmedik yer kalmaz yani. Yani sade bir şeyle bitmez bu. Yani kanımda çıkar yani. Eleme göz nuru bundan belli oluyor yani.
36 yıldır taş baskı işinde yapacakları hiç bitmemiş ustanın. Benim öğrenmem hiç bitmedi, ben hala usta olamadım diyor.
Bu şimdi bunu yapmamız maksatı yüzündeki kalan pulcuklar alıyor. Öğrenmem bitmedi. Daha noksanım var. Yani 36 yılda devam ediyorum. Benim de daha noksanım var. Daha usta olamadım. Usta olmam için benim ustalarımı bulmam lazım. Onu da bulamadım. Çünkü yok. Ölmüşler. Kendi kendimi yetiştiriyorum ben de. Önce göbekten başlıyorum. Ondan sonra sırayla yerleşiyor. Her desenden, her kalıptan bir desen yerleştiriyorum. Mesela diyelim ki 10 tane birinden yapıyorum, 10 tane birinden yapıyorum, 10 tane birinden yapıyorum. Hepsine 10'ar tane, 20'şer tane yapıp bunları hazırlıyorum. İlk göbeği yaptıktan sonra göbeğin kenarına bir tane kalıp yerleştiriyorum. Ondan sonra o kalıpların çıkmaması için su veriyorum. Çevrim su. Çevrim su bittikten sonra tekrar ama canlı ama cansız bir kalıp yerleştiriyorum. Ondan sonra da doldurma. Doldurmayı yaptıktan sonra dış kenar. Dış kenarı yaptıktan sonra da dört köşesine köşe kalıbı vuruluyor buna.
Böyle çekiyor. Teyze diyorlar, yavaş ol diyor.
Ben bunu yapmadan ve görmeden duramıyorum. Muhakkak bunu yapacağım. Yani bir yere gittiğim anda evime gelirse, kapımı açarsa ben o malzemenin başına varıyorum. Çoluğumu çocuğumu içine girmeden onun başına varıyorum. Yani o kadar bu mesleğe aşık olmuşum. Şimdi yurt dışından, yurt içinden destek sipariş geliyor. Ben oraya devam ediyorum. Şimdi İtalya'dan geldi. Önceden Almanya'dan geldi, Amerika'dan geldi. Şimdi şu anda da elime bir yazı geldi. Bu yazının üzerine gideceğim. Amerika'ya davetliyim. Amerika'ya gidilecek. Orada canlı çalışma yapacağım. Canlı çalışmayı hem Kastamonu Türkiye'ye tanıtmış oluyorum, hem de kendi mesleğimi oralarda göstermeyi istiyorum. Bizim bu yumruğu vurmamızdan maksat bu beze emiye. Şimdi benim kalmamın sebebi ben bu sanata meraklı olduğum için ben bunu meraktan bırakmadım. Desenleri müzelerden alıyorum ve bakanlıkta, üniversitelerdeki güzel sanatlar akademilerde, arşivlerde bulunuyor. Bu arşivlerden götürtüyorum. Yani 10.000 motifli bir kitap verildi. Bu kitabın içindeki desenleri yapacaksın dedi ve bu kitabın içindeki desenleri yapıyorum.
Bezin boyayı emmesi için Cemil Usta kalıba vurmak zorunda. Eller nasırlaşsa da boyayla bez bağdaşmalı ustaya göre.
Bu bezinen kalıbın ağzındaki boya bağdaşacak. Tamamen bez emecek. Bez emmezse sabah akar gider o bezdeki boya akar gider. O zaman bir defa satış yapabilir. Bir daha alamazlar. Ama bez çürümedikten sonra, o boya akmadıktan sonra da bez çürümedikten sonra o boya gitmez. Onun için vurulur. Nasırlar, yani vura vura nasırlar vurar. Alıştı mıydı gayrı devam eder gider o. Vurmak önemli, muhakkak önemli. Tek başıma ben bu anaya kadar çabaladım ve bırakmayacağım. Son nefesime kadar da bunu çalıştırmaya kararlıyım.